Şu an ne açacaksınız?
Ay vız
Ay.
Neyi?
Ay vız oyunu.
Hadi bakalım.
Bakın. Bakın ay. Bakın arkada.
Dur bakalım kırılmasın arı vız vız oyunu.
Oo, çok değişik.
Nasılmış bu ya?
Anne.
Dur.
Bu ne şimdi? Ne yapıyorsunuz? Önce kuruyor musunuz bunu?
Evet, kuracağız.
Ama buna basılmıyor.
Dur bakalım anneciğim.
Nasıl bir şey o? Yani ne oluyor ben anlamadım onu. Arı vız vız oyuncağı.
Evet. Anlatır mısın babana oyunu?
Şimdi böyle bunu açıyorsun. Sonra da basıyorsunuz düğmeni. O da bunu bardağı almaya çalışıyoruz. Sonra da kaybediyoruz.
Hadi bakalım yapalım da gör.
Evet.
Nasıl yapacağız şimdi? Hadi bakalım.
Sanırım bu buraya geçecek mi?
Bakalım annesi onu kurabilecek mi önce?
Ben bilmiyorum da bir dakika, şimdi böyle mi olacak yoksa? Ha, böyle olacak herhalde. Tamam. Tamam böyle. Evet. Aa, pili yok ama.
Evet, bir dakika.
Pilimiz var bizim.
Pil takacağız.
Anne bak.
Dur bakalım.
Dur bakalım baban getirsin bize. Koş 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 koş.
<coughs> Ben bir pil getireyim.
Bir dakika dur. Ben de. Evet, annesi yapamadı.
Oğlum şunları önce bir çıkart.
Şimdi.
Önce bir pillerini takalım burada. Tamam mı?
Merhaba arkadaşlar.
Ha, sen bu arada oyuncağını anlat.
Heh.
Bu ev hızlı.
Nasıl oynanacak bu arı vız vız oyunu?
Bunu böyle buraya koyacağız. Düğmesine basacağız. Ve sonra da bu balığı Ahmet ayrınca kaybedeceğiz.
Oo.
Evet.
Hadi bakalım. Heyecanlı mısın?
Bak bana.
Sen de mi arı oldun?
Evet.
Ay benim sarı arım.
Bak ben arı oldum baba.
Öyle mi oğlum? Sen ne oldun öyle ya?
Allah.
Allah Allah. Şimdi biz bunun pillerini taktık. Tamam mı? Şimdi bunu böyle koyuyoruz değil mi? Bunları sen diz istersen buraya peteklerine. Ben de şunu şöyle takayım.
Buna bak, buna bak.
Efendim?
Bal bal.
Tamam, ballarını koy, diz. Evet, çok güzel. Evet. Evet.
Baba ben koyayım.
Tamam, ben de dizeyim. Bu petekleri buraya diziyoruz arı vız vız vızın. Ben de yardımcı olayım sana.
Hayır baba bu bal bal.
Tamam, balları diziyoruz işte oğlum.
Petek demek, peteklerde olur ballar dünya.
Ya şuralara koyacağım.
Şöyle yaptık.
Bak çıkarsana. Bunu koyacağım.
Dur bir dakika, düzgün dizmemiz lazım galiba. Değil mi? Böyle olmuyor. Dur bir dakika, ben yardımcı olayım sana. Bunları
Son bir tane.
birazcık düzgün dizmemiz gerekiyor sanırım.
Son bir. Vız bekle. Vız bekle. Ay vız bekle.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Nasıl? Güzel mi yeni oyuncağın?
Evet.
Ay, ne yapacaksın şimdi bunu? Nasıl çalıştıracaksın?
Bas.
Anlatır mısın?
Düğmesine basacağım.
Düğmesine basacaksın. Sonra tek tek petekleri mi topluyorsun?
Evet. Sonra o duracak.
Duracak.
Bu olmadı ya. Dur bakalım bir de şu.
Ay. Evet başlıyor. Hadi bakalım başlasın.
Ay öyle yakalanmış oluyorsunuz. Arı sizi yakalıyor. Ay çabuk çabuk dünya.
Buradan böyle almaya mı çalışacağız?
Çabuk dünya. Ay. Çabuk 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 çabuk.
Ne olacak böyle?
Arı ay ısırdı.
Ay.
Yakaladı yakaladı dünyayı.
Ay.
<laughs> Yakaladı oğlum, yakaladı.
Yakaladı. Bir daha.
Özlem.
Bebe bebe.
Hı. Hadi bakalım.
Aldım. Bende sıra.
Oley.
Ay.
Ay onları ısırdı.
Ay.
Yakalandı.
Yakalandım ya.
Yakalandı.
<laughs> Önce yerleştirin sonra çalıştırın bence.
Bir daha. Dur. Hadi bakalım koy. Ben de aldım. Ay yakalandın, yakalandın.
Ay ne ya.
Dur. Gel siz de oynayın hadi.
Tamam.
Bekle annenin şimdi. Bekle.
Ya. Çok heyecanlandım. Bana da öğret.
Evet, hazır mısınız?
Dur başlatmayalım. Şunlar da var. Hı. Bana da öğret. Şimdi yapmam lazım. Anlat bana.
Evet, arı vız vız oyununu oynuyoruz.
Anlat çabuk. Ne yapacağım ben? Alacak mı?
Evet.
Ay çok korktum.
Aa, yakalandı.
Çok acıdı, çok acıdı. Öp de geçsin dünya. <laughs> Teşekkür ederim.
Son kez. Hadi bakalım son bir maç.
Tamam. Bunlar da var. Ama beklemiyorsun beni alayım.
Yavaş olun.
Ben alayım. Ay yine ben ya.
Ay, kim yakalandı?
Yakalandı.
Yine ben.
Yakalandı.
Yakalandı.
Dünya, dünya, dünya yendin mi hepimizi?
Hayır.
Bravo.
Bravo. Bak.
<laughs> Önce yerleştirip ondan sonra basmalısın bence. Kim başlıyor? Hı, yerleştir. Aldım.
Bakalım, bakalım arı kimi yakalayacak?
Aldım. Şuradan. Ay yine ben ya. Of ya. Hep ben ya.
Dünya. Seni tebrik ediyoruz.
<laughs>
Bravo sana. Evet, harikasınız.
Teşekkür ederiz. Biz oynamaya devam ediyoruz.
Tamam.